Dünyada ve Türkiye'de en sık yapılan ameliyatların başında gelmektedir. Burun estetiğinde odaklanmamız gereken şey aynı zamanda burnun nefes alması, fonksiyonel olarak nefes almasına dikkat etmek gerekiyor. Hem şeklinin güzel olması hem de kişinin nefesini rahatlatarak hem kaliteli yaşamasını hem de kaliteli bir uyku sağlamasını sağlıyor.
Gaziantep'te özel bir hastanede estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı operatör doktor Özcan Öcük, burun estetiğinde rinoplasti amacın yalnızca estetik görünüm değil, sağlıklı nefes alabilmek olduğunu söyledi.
Rinoplasti yani burun estetiğini planlarken bu iki noktaya çok dikkat etmek gerekiyor. Hem estetik olarak kendini göstermesi gerekiyor, hem doğal olması hem de nefesi çok iyi alması gerekiyor hastalarımızın. Biz bunlara revizyon rinoplasti diyoruz. Yani revizyon burun ameliyatları diyoruz. Bunlar ilk ameliyatlara göre biraz daha zordur ama yapılmaz değil. Güzel bir planlamayla daha önce yapılan ameliyatın e, ne olduğunu anlayıp daha sonra e, ameliyatı, yeni ameliyatı, ikinci ameliyatı e, dikkatli bir şekilde yapmak hastaya daha güzel sonuçlar verecektir. Kesinlikle öyle. E, hastalarımızın yani insanların nefes alması, burundan nefes alması çok önemli. Burundan nefes almak hayat kalitesini çok artırır, rahat bir uyku sağlar ve rahat bir e, spor ve egzersiz e, koşulları sağlar. Bu yüzden de bunu çok iyi planlamak gerekiyor. Sosyal medyadan görünen şeylere değil de hastalarımızın direkt gelerek, muayene ederek bu şekilde planlaması en sağlıklı yol olacaktır. Hastaları muayeneye bekleriz ve planlamamızı yaparız.